yedi saatlik yayın yetmedi. Bir üç saatte burada. <laughs> Burada oturan nur yüzlüm oluyor genelde böyle. Aa dur, bayraktan trolleyelim mi?
Serkan? Fury Serkan mı? Yemin et. Abi, abi Serkan abi. Serkan abi. Cevap ver Nur abi. Abi yemin et. Bak Fury geldi Fury. Oğlum abi Serkan abi. Abi bir el arena
Oha Ersin abi. Ersin abi nasılsın?
İyiyim kardeşim, sen nasılsın?
Kadir Ersin Yekin geldi. Kadir Ersin Yekin. Kadir Ersin Yekin.
Hadi lan oradan. Hadi lan oradan.
Vallahi Ersin Yekin. Allah çarpsın.
Oğlum Serkan Y T diyor.
Oğlum Ersin Yekin. Vallahi Ersin Yekin.
He, hesabı ele geçirdim kardeşim.
Ersin abi seni var ya, seni bir seviyorum ben var ya, böyle bir sevda yok bak ben sana
<laughs> Eyvallah, eksik olma kardeşim benim. Sağ olasın.
Hadi.
Arkadaşlar yedi saatlik yayın yetmedi. Bir üç saatte burada. <laughs> Burada oturan nur yüzlüm oluyor genelde böyle.
Ya bak şeyi de açmıyorum ha. Bir şey de açmıyorum.
<laughs> Ee, burada dans mı ediliyor sadece?
Burası dans pisti. Savaş için yan odaya geçiyorsun.
<laughs> Sesli dans yok mu? Bunlar hani bak sesli müzikli bir şeyler diyor.
Ha, müzik var da müzik
Bunun gibi
My tan line starts here.
Ha. Aa geçen şey yapıyordu bunu. Ee, Machine yapıyordu. Nereden aldın bunu?
R P'de sende de var.
Ha, R P'den mi? Ne saçma ya. Ya bir tane hareket vardı ya. En nefret ettiğim. Serkan o sende var ama.
Envantere gir. Envantere hepsini görebilirsin.
Ya bir tane Serkan'da bir dans vardı var ya. Ne kadar gıcık ya.
You.
Bu olabilir mi abi?
Ha bak o olabilir. Ha, evet evet. <laughs> Şu ortadaki ya. Bunlar ne?
Ne?
<laughs> Saçmalık ya. Onu nasıl yaptın ki? Okey. Nasıl bir şeydi o? Herhalde envantere girmem lazım değil mi?
Ne yapacaksın ki?
Onu, onu ben de yapayım diyorum. Oo bak sende neler neler var. Bunları niye kullanmıyorsun? Bunlar daha özel eşyalar.
Ya ben şimdi dans, bir müzik falan çalıyorum ya.
He.
Dans şeylerini attım oraya.
He.
Evet.
Aynen bunlar çok şey değil.
Bunlar şey ya böyle normal hareket.
Şu saçma yaptığı hareket nerede? <laughs> Allah Allah yok mu ya? Anlamadım ki. Bulamadık. Bulamadık.
Üste.
Bak şu yaptığı hareket var ya, o nerede?
Hangisi?
Burada mı seçili acaba? Şu yaptığı hareket. Ha bu.
Bunu mu diyorsun?
He ya. <laughs> Ya saçmalama bak ya. Ya ne kadar gıcık ya.
<laughs> Koskoca mumyasın hareketlere bak ya.
Ne güzel ya, hareketlere bak ya.
Firavun görse var iki tokat çekerim ya.
<laughs> Bu böyle dans mı sadece? Dans mı?
Dans ediyorsun. Savaş yok.
<laughs> Evet arkadaşlar,
Savaş bitti, dans var. <laughs>
I'm tired of hearing you.
Serkan hocamızı takip etmeyi unutmayalım ya buradan da.
Break time.
Şöyle bir takip gelsin. Seri takip. Aa dur, bayraktan trolleyelim mi? Bayraktan biraz troll yapalım. Bakayım. Serkan'da delay çok var mı ya? Yokmuş, tamam. Dur şöyle bir bayrağı, bayraktan bir ilerleyelim. Nasıl yapıyorduk? Niye ses gelmiyor? Odadan falan çıktım ya mesela, bir ses gelmesi gerekmiyor muydu ya?
Bunu kapatabiliyorsun abi.
Serkan? Fury Serkan mı? Yemin et. Abi, abi Serkan abi. Serkan abi. Cevap ver Nur abi. Abi yemin et. Lan Fury geldi Fury. Oğlum abi Serkan abi.
Abi
Selamünaleyküm.
Abi ne yapıyorsun? Abi gözünü seveyim.
İyi kardeşim, siz ne yapıyorsunuz?
Ersin abi sen
Abi, abi iyi.
Be- benim benim.
Ersin abi sen misin?
Benim benim kardeşim. Nasılsınız?
Abi videolarını hep izliyorum ya.
Nasılsın abi, iyi misin? Abi çok güzel videolarım.
Eyvallah, eksik olmayın. Teşekkür ederim kardeşim.
Abi ne yapıyorsun?
Geziyorum öyle.
İyi misin Ersin abi?
Abi şu an çok değişik oldum. İlk defa geldi ya.
<laughs> Dedim Serkan'ın hesabını dedim biraz kullanayım ya. Şöyle gezeyim dedim.
<laughs>
Siz ne yapıyorsunuz?
Nasılsın abi? İşler güçler nasıl?
Abi ya. İyi abi sen?
İyi,
İyi, biz de rankı bitirdik. Fatih olduk. Köşemize çekildik.
Ha. Abi ya. Of.
İyi günler abi. İyi misin?
Abi bir el arena atalım mı?
Oha Aşır abi. Aşır abi nasılsın?
İyiyim kardeşim, sen nasılsın?
<laughs> Ersin abi ya. Gözünü seveyim. Bekle ablam diye göstereyim.
Abi ya inanamıyorum ya.
Tamam.
Ersin abi ya.
Abi çok hayranım.
Sağ olun arkadaşlar, eksik olmayın.
Ersin abi geldi. Ersin abi. Oğlum Ersin abi geldi.
<laughs>
Seni çok seviyoruz.
Yemin ediyorum.
Sağ olun. Sizler de seviyorsunuz arkadaşlar. Teşekkür ederim.
Abi senin hep videolarını izliyorum ya.
Nasıl, taktikleri kaptınız mı?
İlk defa denk geldi lan.
Abi çok seviyorum videolarını.
Abi çok heyecanlandım.
Abi alacağım şimdi.
<laughs>
Abi, abi.
Arkadaşlar abi ya.
Arkadaşım kalsın. Çok arkadaşım.
Abi senin hep videolarını izliyorum ya.
Seni hep izliyoruz.
Teşekkür ederim. İzlemeye devam edin ha.
Seni çok seviyorum.
Ersin Yekin mi?
Çok sağ ol abi.
Ee,
Serkan abinin hesaba girmiş.
bugün bugün izlediniz mi benim videomu?
Evet evet.
Evet abi çok iyi bir
Çok iyisin.
İzlemişimdir ben hep izliyorum.
He.
savaşlar döndü.
En çok e, hangi silahı kullanırken seviyorsunuz?
M dört.
M dört.
M dört on altı abi,
M dört.
M dört abi.
Kar, e, M yedi yüz altmış iki,
Seni çok seviyoruz.
<laughs> A V M?
A V M'yi çok iyi kullanıyor.
A V M'de, M dört on altıda.
Eyvallah.
Vallahi ya çok iyi vuruşların oluyor.
Abi.
Barış Burayı falan
Eyvallah.
Hele bu son, hele bu son videodaki quit var ya, uf çok
yenilersin abi sen.
Güzel.
iyiydi.
Abi Barış Burayı nasıl aldın ama Pochinki'de?
Eyvallah, teşekkür ederim. Ha, şey, beyler ben kaçtım o zaman. Tamam mı?
Kaçma kaç.
Yine
Abi bir el arena oynayalım mı?
Ne olur.
B L Arena mı?
Uzi atsana.
Ee, hadi oynayalım. Ben hazırım.
Tamam.
Bana popülerlik atsana mısın?
Yapıştır.
Bana atsana popülerlik.
Yapıştır arenayı oynayalım.
Bir popülerlik atsana.
Nasıl?
Tamam abi oynayalım.
Kime atayım? Dur, üçünüze de atayım.
Hadi.
Bekleyin.
Bana.
Tamam, atıyorum.
Tamam.
Tamam.
Ee, Black Killer.
Eyvallah abi.
Sana bir tane motor attım.
Ne hazır versene.
Aa lan ben başka bir şey daha yaptım galiba. <laughs> Birazcık uca gitti galiba. Dur bakayım.
Abi çok değişik oyun ya.
Abi heyecandan var ya ağlıyorum ya.
Dragon. Dragon sana da bir tane motor yollayayım.
Teşekkür ederim.
Tamam.
Tamamdır.
Abi sen nasıl geldin?
Çok çok iyi abi. Çok teşekkür ederim.
Hadi bakalım.
Çok
Abi sen
Hadi.
teşekkür
nasıl geldin?
Hadi başlayalım o zaman.
Başla, hazır ver.
Hı.
Sen nasıl geldin oyunumuza?
Abi çıldıracağım ya.
Siz e, nerede yaşıyorsunuz
Abi şaka mı?
ederim.
arkadaşlar?
Afyon.
Abi ben Azerbaycan'da yaşıyorum.
Afyon. Ha, Azerbaycan var.
Azeri'de yaşıyoruz.
He, tamam. O hassasiyet nasıl yüksek?
Abi ya.
Reloading!
İnanamıyorum şimdi.
Mutluyum.
Team match, let's go.
Kuzenim olsaydı keşke yanımda ya.
Düşür şeyini. O şeyi düşür.
Abi
Abi, abi
Ha yok ya.
seni çok seviyoruz. Abi seni çok seviyoruz.
Abi hangi oynuyor?
Eyvallah kardeşim. <laughs> Hadi alalım bu maçı.
First point for the red team!
Bütün videoma like atıyoruz.
Ben M yirmi dört oynuyorum.
The red team is unstoppable!
Abi çok.
Bazı kardeş şerefsizler yazıyor. Kadir abim popülerlik atana ucu atıyor.
Hassasiyet çok yüksek ya. Ya niye tek de ölmüyorlar ya? Helal sana. Çok güzel.
Bazıları diyor Kadir abim ucu atana popülerlik atıyor.
He, öyle şeyler, evet öyle
Abi bir tane de senin adında
Abi bir M dört versene.
şeyler yapanlar var. Doğru.
abi bir tane de senin adında gelmişti.
Cover me!
yirmi K popülerliğimi attım.
Sen sıfır.
Ha. Evet.
Tam da üç numara.
Siz bayağı iyi gidiyorsunuz ama ha.
Numara biraz numara gibi.
Oyunu hızlı bitireceksiniz.
Expired!
<laughs> Ya buradan oynanmıyor ya. Çok kötü.
Ersin abiye sıkanı bitirdim.
Abi tabletten mi oynuyorsun?
<laughs> Yok yok tablette oynamıyorum da. Ee, Serkan'ın bilgisayarı biraz değişik geldi ya. Çok hassasiyet biraz yüksek.
Yok yok. Ay.
Abi ya şaka.
Abi ya.
Abi bu video YouTube
Abi bu video, video çekip
No mercy!
atabilir misin?
Expired!
Oha bu ne? Çok ağır. Hem hızlı hem ağır.
Abi M dördü alsana benim.
Neyi?
M dört.
M dört mü?
Reloading!
Var burada herhalde ya. Dur ölürsem buradan bir bakarım.
Dead!
Abi video çekip YouTube'a
Cover me!
Lan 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 abi.
atabilir misin?
Abi şaka gibi. Rüyada mıyım ben?
Target down! Reloading! Killing spree for the blue team!
Herhalde. Oha.
Is in the lead.
Ersin abi.
Efendim kardeşim.
E, video çekip YouTube'a atabilir misin?
Video mu? Bir gün denk gelirse kardeşim.
Abi,
Neden olmasın? Yaparız.
abi seni bekliyorduk.
Ben biliyorum Serkan abi sen.
Seni bekliyorduk biz. Sen hakkında danışıyorduk biz de.
Nemo abiye falan selam söyle.
Aleyküm selam kardeşim benim.
Nemo.
Bütün Fury ekibine selam olsun abi.
Nemo yok o
Şeyler düşüyor abi.
Cover me!
Abi çözüyorum ya, çözüyorum. Şoka girdim.
Lan İki fark mı?
Abi.
O kadar vurdunuz ya. İki fark mı var hala?
Hı.
Aa.
Abi sen nasıl sevdin?
No mercy! Reloading!
Arkadaşlar koruyun beni. Koruyun, canım az. Hadi yiğitlerim.
Korkuyorum abi. Hayır.
Ay.
Clear! Expired!
Abi TikTok atmama izin veriyor musun?
Killing spree for the blue team!
Nasıl? TikTok mu? Yapıştır gelsin ya.
Çok atabilirim.
Blue team is unstoppable!
Lan mermi kalmadı ya.
Benim TikTok
Abi ya.
Cover me!
sıkıntı yok değil mi?
Ne dedin sen anlamadım.
TikTok'umuzu takip edebilir misin?
Ta anlamadım, TikTok zannettim.
Atabilir.
<laughs>
Abi çıldıracağım öldüm.
Great, you're about to win.
The red team doesn't have a lot of time left.
Seni inanılmaz seviyorum.
En sevdiğim YouTuber abi.
Nasıl? Anlamadım, tam çatışma var ya, duyamıyorum.
En sevdiğim YouTuber.
Seni çok seviyorum.
<laughs> Sağ ol kardeşim. <laughs>
Clear!
Yani ilk Serkan abi sandım da.
Reloading!
Abi şu an bir...
Abi on beşinci sezonu fullledin değil mi? yüz R P yaptım. Videonu izledim.
Ee, evet yaptık da çok güzel değilmiş
Çok iyiydi.
Blue team victory.
ya. Beğenmedik o kadar ya.
Aynen fazla.
Siz beğendiniz mi?
Evet ya. Bir Thompson A K veriyor yani çok kötü.
Evet. Hı.
Allah.
Ay maşallah.
Kadir abi oyunumuzda.
yedi kilo en, fazla, en az kili ben almıştım.
<laughs> Arkadaşlar ee, ben kaçıyorum.
Kadir abi. Kadir abi.
Tamam abi.
Abi ya.
Bir şey diyebilir miyim?
Kendinize... Efendim?
E? Ersin abi. Bir şey diyebilir miyim?
De kardeşim.
Ee, bizi ekleyebilir misin?
Nasıl?
Ekleyebilir misin? Ekleyebilir misin arkadaşlığa?
Hangisi? Black Killer mı?
Evet.
Beni de ekle abi.
Aranızdan birini ekleyeyim.
Lazy Killer ve Dragon.
Ee, o da Serkan'ın hesabında bak.
Abi beni ekle beni.
Black Killer.
Tamam,
Ben, ben en
Black Killer.
Be Bile.
çok izliyorum seni videoları.
Be <laughs> Bile'yi ekledim.
Hep izliyorum.
Bile'yi ekledim.
P U B G bile oynamıyorum, hep seni izliyorum.
Black Killer.
Bile'yi ekledim şu an.
Ne olur.
Lazy Killer'da ekleyebilir misin abi?
Ee, şimdi Serkan'ın hesabı ya.
Abi beni ekle ne olur. Kuzenime göstereceğim.
Ha tamam, hadi seni de ekledim.
Kuzenim de seni çok seviyor.
Black Killer ne olur eklesene.
İnşallah Serkan silmez sizi.
Abi ne olur Black Killer.
Ekledim. <laughs> Ekledim beyler. Dragon'u da ekledim. Black Killer'ı da ekledim. Şimdi kaçıyorum.
Bana da evet.
Kendinize çok çok iyi bakın.
Abi
Allah'a emanetsiniz.
Abi ben ekle.
Hadi bakayım.
Abi ben
Se
Hadi.
ekle.
seni de ekledim.
Tamam.
Aa, bir oyuncu zaten demiş.
Sağ ol.
Ha, sen bana istek atmışsın. Lazy Killer.
Abi beni ekle.
Ben ee, dur bakayım.
Ekleyebilir misin?
İnşallah Serkan silmez ya. Ee, sizi nasıl şey yapıyorduk? Buradan arkadaşlık isteği. Bu karışmış mı biraz ya burası?
Hesabından ekle. Tamam mı?
Kardeş, arkadaşları ekledim. <laughs> Silme.
Killer.
<laughs> Arkadaşlar hadi görüşürüz.
Kendi hesabından ekle beni.
Kendinize iyi bakın. Hadi bakalım.
O ünlü
Kaçtım. <laughs> Ee, Serkan'ın hesabında Ersin Yekin sesi. Dur ben senin gibi konuşacağım.
Çok üzülür chat izleyenler. <laughs>
<laughs>
Hı?
Selamünaleyküm.
Burayı reis. Oo.
Nasılsınız arkadaşlar?
İyiyiz reis, sen yayıncı mısın?
Aynen.
Oha lan, gerçek bu
Ben Serkan. Crazy Serkan.
reis. Yayıncısın. Reis izleyelim. Ne yazsak çıkar?
Ee, Nimo T V'ye giriyorsun kardeşim. Oraya bir Fury Serkan yazıyorsun. Karşına çıkıyorum.
He. Reis, yayın, reis yayında mısın şu an?
Aynen.
Selamlar yayına.
Aleyküm selam kardeşim. Beni tanıyor musun?
Tamam. Yok reis, tanımıyorum ya. İlk defa gördüm.
Ee, yayıncı mısın dedin ya.
A- aynen şeyden sordum ya. Ersin Yekin'i görünce.
Benim Ersin Yekin olma ihtimalim var mı peki?
Vallahi var reis.
<laughs> Ee, Ben, ben Ersin'im ya.
Olabilir mi acaba?
Aynen, Serkan'ın hesabına girdim ya.
Vallahi.
Vallahi.
O reis. Oha. Oha.
Nasıl?
Adamsın reis.
Nasıl kardeşim?
Reis iyi ya, sen nasılsın? Takılıyoruz öyle.
<laughs> Biz de takılıyoruz.
Oha. Dur reis beklesene beklesene ver.
Tamam bekliyorum. Hatta bak çok saçma bir dans da edebilirim. Bakayım bir.
Kadir gel Kadir Ersin Yekin geldi.
Nerede ya?
Kadir Ersin Yekin. Kadir Ersin Yekin.
Hadi lan oradan. Hadi lan oradan.
Vallahi Ersin Yekin. Allah çarpsın.
Oğlum Serkan Y T yazıyor.
Oğlum Ersin Yekin vallahi Ersin Yekin.
He- hesabı ele geçirdim kardeşim.
Ersin, Ersin abi seni var ya seni bir seviyorum ben var ya böyle bir sevda yok bak ben sana diyorum.
Duyuyor.
<laughs> Eyvallah, eksik olma kardeşim benim. Sağ olasın.
Abi ya- yayında mısın abi?
Ee, Serkan Serkan yayında dedim bir bakayım neler oluyor buralarda böyle.
Yayında adam.
Bir girdim ya.
Aha.
Hı.
Var ya. Abi sen sanki bir aralar Van'da mı yaşıyordun ya?
Evet, aynen. Bir ara Van'daydım.
Evet abi ben çünkü sen,
Hatta bayağı bir orada durdum. Bir sene önce işte oradaydım.
abi ben seni var ya.
Hı.
Hı. Ben seni on bin aboneyken de mi ne takip ediyordum. Vallahi Wolf Team'de.
Ha.
Harbiden o zaman da güzel oynuyordun.
<laughs>
Sonra P U B G M U B G bayağı büyüdün. Takip ediyorum da abi.
Aynen kardeş. Eyvallah, sağ olasın. Teşekkür ederim ya. Oldu o zaman ben kaçar arkadaşlar.
Tamam sağ olasın abi.
Kendinize iyi bakın.
Tamam abi.
Reis eline sağ. Reis ekleme ihtimalim var mı ya?
Vallahi Serkan'da şey kalmadı galiba ya. Ekleyemiyorum herhalde. Yer kalmadı.
Ha reis sende var mı? Sende de yoktur ya şimdi.
Aynen bende zaten hiç yok. <laughs> Tamam hadi.
Tamam reis girip izliyorum ben ya.
Oğlum video alaydım lan. Neyse.
Eline adamsın sen ya.
Kendinize iyi bakın.
Seviliyorsun reis.
Eyvallah, siz de seviyorsunuz. Sağ olun arkadaşlar, eksik olmayın. Bay bay. Kardeş gel. Bundan sonra sen de bayraklara giriyorsun. Keyfine bakıyorsun. <laughs> Senin taklidini yaptım, yediler. <laughs>
Ersin nasıl benim taklidimi yaptı sizce arkadaşlar? İyi, iyi mi yaptı yani?